İzlanda'dan herkese günaydın. Bugün bu evden ayrılıyoruz. Şimdi biraz daha kuzeyine çıkarak şelaleleri gezeceğiz.
Ya da buraya geliyorsun, kutunun içine bırakıyorsun.
Süper.
Arada.
Dünkü deniz feneri şurada.
Fena.
Evet, fena esiyor. Evet.
Gullfoss'a hoş geldiniz. Şimdi indik.
Arabayı park ettik.
Kar yağmış <laughs> buraya. Diğer taraflarda yoktu da burada biraz kar var. Şimdi şelaleye doğru yürüyeceğiz. Büyük ihtimal bir -10 vardır orası. <laughs>
Yer olabilir ya.
En uzun 7 dakika oldu.
Tamam. Hadi bakalım.
Oynat bakalım.
Oynayalım bakalım. Kalabalık. Herhalde okul gezisi gibi bir şey var. Bu
5-6 tane servis vardı.
içerideki şeyler de çok kalabalıktı. Bayağı soğuk.
Bayağı soğuk. Böyle normal bir soğuk değil yani.
Hiç normal bir soğuk değil hem de. Herkes donarak yürüyor.
Ya drone'un niye yasak olduğunu anlamadım ya. Herkes çekiyor. Evet, birinci görev tamamlandı. Şimdi diğerlerine geçiyoruz.
Çok güzel yapmışlar koltuğu. Ha, burada bir kuzu çorbası vardı. Onu da deneyelim. Aa, çok güzelmiş. Ne kadarmış?
Ne kadar?
15.000 kron. 5.000 lira falan. Bu da 28.000 kron.
Var ya, burnu falan dondu.
Isındın mı biraz?
Antalya o.
Şunlarla gez. Şunlarla gezsek yeridir.
GULLFOSS burger varmış mesela. 3500. Hadi çıkalım.
Bir sonraki durağımıza geçelim mi?
Hadi geçelim.
Geçelim. Ücret ödemiyorsunuz burada. Bilginiz olsun. Normalde bütün şelalelere girerken park ücreti ödeniyor ama burada ödenmiyor.
Yapacaksan bedava yapacağız. Herkes bekliyor patlamasını.
Sanki.
Fotoğrafı koyup bekliyor.
Burası güzel. Bir geç bakayım. Ha? Oha!
Ben yakaladım.
<laughs>
Seni yakaladım bu sefer de.
Hadi be. <laughs>
Sen dik mi çekmeye çalışıyordun ki?
Ben de çekmeye çalışıyorum. Bizi çekti mi?
Çekti herhalde.
<laughs>
Zamanı yok mu? Timer yok.
O aşağıdaki geyser patlıyor ama buradaki geyser sadece öyle fokur diyor.
Sürekli patlıyor diyebilir miyiz?
Fokur fokur diyebiliriz.
Fokur fokur.
<laughs>
Kaynayan su gibi de diyebiliriz. Bir sonraki durak için yola mı çıkıyoruz yoksa?
Benim pek gücüm kalmadı.
<laughs> Bunu da bir tik attık mı?
O da attık. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi bir şeyler yiyelim. Acıktık. Uzun süredir bir şey yemedik çünkü.
Burası çok güzelmiş ama. Yani İzlanda'ya geliyorsanız burası kesinlikle zaten görülmesi gereken bir yer.
Kesinlikle gelin. Islanıyorsun. Sonra bir de rüzgar vuruyor. Tam böyle.
Şu su sıcak mı sence?
Dene bakalım.
Aa, ılık.
Ilık mı?
Aa, çok güzelmiş.
Geçelim. İyi bak.
Üşüdük. <laughs>
Şimdi de Geyser'ın içindeki şeye geldik.
Alışveriş merkezi gibi bir şey burada. Onları göstereceğiz size.
Mağaza gibi bir yer. Dikkat edin.
Bunların meşhur kazakları. Aa, ne kadar ince.
Ne kadar acaba?
3, 33 bin. 33
500. 33.500.
da. Bu kuşu da görmek isterdim yani.
Yani güzel de ondansa şunu almak istiyorum. Bu kuşlar ama bir tane ada var. O adada oluyormuş.
Çok güzel. Şimdi otopark ücretini ödeyeceğiz. Fiyatları bu şekilde. Uygulaması da var. Bu uygulamayı indirip buradan da ödeyebiliyorsunuz eğer internetiniz varsa. Bu 5-10 dakikada bir patlayan en büyük geyser. Bu önünde fotoğraf çekindiğimiz fokur fokur kaynayan.
Fokur fokur olan. İzleme noktası var şurada.
Evet, hepsini görüyor.
Biz de şu an şuradayız. Geyser Center.
Evet. O zaman çorba içmeye. <laughs> Şimdi domates çorbası yapılan yere geldik. Burada domatesleri kendileri üretiyorlar serada. Meşhur olmuşlar bu şekilde. Ha?
Domatesler gözüküyor.
Hey! Gösteriyorum.
Tamam, sol taraftaymış restoran, saat 4'e kadarmış. Saat şu an kaç?
3.30.
3.44.
Tamam, restorana gidelim. Teşekkür ederim.
Oo, Buse. Buraya koyalım, çeksinler.
Domates çorbasına bayılırız. Şuraya bırakayım. Ekmek. Hangisini istersin?
Vallahi hangisini istersen.
<laughs> Hadi tadına bakalım.
Hadi gidelim. Bize güzel bir masa verdiler, sağ olsunlar. Bambaşka. Bambaşkaymış. Ben böyle bir şey görmedim.
Bayağı iyi.
Değer yani.
Bayağı iyi.
Domates çorbası bir garip. Böyle bir tatlı tat geliyor. Sonra acı tat geliyor.
Evet, çok tatlı değil mi?
Değil mi?
Çok güzel duruyorlar.
And there are some breadsticks. Okay. One breadstick is included for one group.
Bize böyle paket verdiler.
Okay, three included for you.
Geri kalan ekmeklerden alabileceğimizi söylediler.
So would you like to pay for the table?
Şimdi
Yeah, P.
Okay.
onlardan alacağız.
301.
301.
Yeah.
Ekmekleri kestikleri için çöpe atacaklarmış. İsterseniz alabilirsiniz dediler. Buse de
Elbette alıyorum. <laughs> Tabii ki de alacağım.
nimet canım, atılır mı?
Tabii ki de alacağım. O arıların nereden geldiği
Şimdi size o eşek arılarının nereden geldiğini gösteriyorum.
çok tehlikeli.
Çıkamazlar herhalde ya.
Yani dışarıda birkaç tane. Arkadaşlar bu görevde tiklendi. <laughs>
Bunu da hallettik.
Günaydın. Merhaba. Ne tatlısın sen.
Evet, yeni otelimize geldik.
Normal bir yerde kalacağımızı sandınız değil mi? <laughs> Evet, arabamızı park ettik. Bugün muhteşem bir evde kalacağız. Tada! Şimdi size evi göstereceğim. Çıkalım. Fıtı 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 fıtı. Burası 4 daire var burada. En üstünde de gözlem kulesi var. Oradan da işte gece kuzey ışıkları çıkarsa kuzey ışığını izlemeye çıkıyorsun.
Merhaba. Komşu. Geldik. Evimiz burası. Evet. Bize girer girmez yatak karşılıyor. Manzarası çok güzel. Böyle küçük bir masa koymuşlar. Küçük bir mutfak tarzı koymuşlar. Vallahi çok güzel yer açılıyor. Buraya kitaplar bırakmışlar.
Ha?
Kitap bırakmışlar. Aa, yapımıyla ilgili kitap var. Hey, severiz inşaat. Güzel, bunu ayrıca inceleyeceğim.
Buranın da mı şifresi vardı, açık mıydı?
Aa, herkes yazı yazmış. Çok güzel, biz de yazalım Hür Çift olarak buraya anımızı bırakalım. Elbette.
Ya ben ne derdindeyim, sen ne derdindesin ya.
Evet, Furkan ne derdinde biliyor musunuz arkadaşlar? Drone'u buraya sokup burada indirmeye çalışıyor. Bana doğru geliyor Furkan. Oraya doğru gitme. <laughs>
Oh.
Görev başarıyla tamamlanmıştır. Eline sağlık.
Burada neler görünüyorsa onların isimlerini yazmışlar. Aynı açıyla. Yani bunun altında şuradaki dağ.
Bambaşka bir yer ya burası. Çok güzel yapmışlar.
Ya gerçekten çok güzel yapmışlar.
Hadi gel burayı da soğutmayalım.
Tamam, geliyor.
Gelin eşyalarımızı halledelim.
Tamam. Akşam umarım kuzey ışıklarında görüşürüz arkadaşlar. Ne güzel çıkmışlar.
Son.
Oo.
İkinci gün. Bugün de gördük çok şükür. <laughs> Şimdi deniz fenerinin üstüne çıktık. Oradan çekiyoruz. Bir yer gözüküyor. Bir yandan da GoPro timelapse yapıyor. Çok fazla fırtına var. O yüzden çok dışarıda duramıyoruz ama gene biraz biraz gözüküyor.